Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaparım yapamam challenge oynayacağız. Neyi yapıp neyi yapamayacağız bilmiyoruz çünkü dış ses hazırlandı. Çok kötü yani.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız.
Efsane şeylerim var.
Tamam dış ses.
Gelsin.
Elleriniz hazırlandı.
Arkadaşlar bu slime jeli için
Evet.
Evet.
kendi kendime
Amanın.
Evet.
elektrik çarptırırım.
Ne yapacağım, ne yapacağım, elektrik mi?
<laughs> Elektrik çarptıracağım.
Dila.
Vay arkadaş.
Hayır ya, duymadan basmıştım.
Dikkat etmen gerekiyordu Dila.
Alabilir miyim?
Al bakalım.
Kendime nasıl yapacağım?
Allah.
Mert sana.
Hayır o ne? Hayır bir dakika. Bir şey soracağım. Mert yapsa bari.
Ben ben bile yapmazdım kendime.
Ben kendime yapamam çünkü. Öyle yapsak olur mu?
Tamam, Mert yapabilir.
Ben bile.
Ya yapacak sonuçta.
Aman acıyacak mı?
Tamam, acıyacak mı
Dur şöyle yapalım.
Hazır mısın?
bilmiyorum. Acıyacak mı? Dur hadi hazırım.
Hazırım hazırım. Amanın.
Oo, ne yaptım ben?
Bana da çarptı.
<laughs> Neyse slime jeli kazandım.
Ay ben benim de çarptı yalnız.
<laughs> Kazandım.
Arkadaşlar oyunu anladınız, dikkatli olun bundan sonra.
Çok kötüymüş.
Tamam.
Kazandığıma göre slime jelimi de dökebilirim ve sonuncuya da döktüm. Hadi bakalım.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Bakın
Hazırız ses.
Ha ha.
dikkat edin, hızlıca basmayın.
Tamam.
Evet, biraz dinlemek gerekiyor ama korkuyorum Mert basar diye. Evet.
Arkadaşlar sorum şu. Bu tıraş köpüğü
Evet.
Ama
için
Evet, ay tıraş köpüğü için evet.
sümüklü bir sümüklü bir
Aa, sümüklü mü?
amanın.
mendili ellerim.
Aa, aha, oğlum.
Eee, ya ben basacak yine bastım ya. Of ya.
Aha.
Dila.
Ya arkadaşlar gördün, bana refleks yaptı, bastım ya.
Ay. Ben slime jeli için ellemezdim.
Dila merak etme, çok sümüklü değil. Hapşurduğum bir mendil var.
Ay. Ay.
Hasta değilsin değil mi dış ses?
Hayır merak etme, hasta değilim.
Bak çok kötü bir şey.
Amanın koronavirüsü.
Hapşurdum, mendil geliyor.
Ya.
Al bakalım, elle bunu.
Ya bu ne?
Ay. İyice elle.
Ya bir de niye ıslak mendil ya?
<laughs>
Ay, dış ses.
Ee, çok elledin Dila, bırak sonra.
Mikrop var.
Evet ya, evet ya, ne kazandım?
Ay. Ben bu koklamam
Tıraş
Tıraş
istemiyorum.
köpüğü mü?
köpüğü. Dur dur, tıraş köpüğünü elleme.
Arkadaş.
Maske var mı?
Elimi sıkmak istiyorum. Elimi tıraş köpüğüyle dezenfekte istedim arkadaşlar ama neyse ki de ses acıdı ve mendil verdim, mendille sildim.
Aferin.
Evet, aferin size.
Hazırsanız yenisi geliyor arkadaşlar.
Hazırım.
Hazırız.
Efsane bir tane daha geliyor.
Gelsin yapıştır.
Bunu da alırım, bunu da hepsini boş kase yapacağım.
Ha ha.
Söyle size.
Arkadaşlar bu sefer bu slime jeli için
Evet.
Slime jelimi benim almam lazım.
Oo, ikinci isterim.
Benim hiçbir şeyim yok.
Senin slime jeli ikinci isterim ama ben söyle.
aynı anda ağzıma
Evet.
Amanın.
beş tane
Aa, o çok
Evet.
patlayan şeker dökerim.
Ya ama, ama bir şey söyleyeyim.
Aha. Aha. Ne? Beş tane?
Beş tane patlayan şeker çok fazla
<laughs> Sayılıyor
Mert
ses.
beş tane.
yandın.
Aa, burada tamam durun.
Amanın.
Aa, neyse açmış bir de ses, bakar mısın şunlara?
Bunları nasıl dökeceğim?
Hepsini aç ağızlarını, hepsini dök, tamam mı?
Tamam. Hazırım.
Hepsi aynı.
Aynı anda Mert beşini de
Aynı anda nasıl olacak?
Dış ses ama aynı anda dökemez ki çocuk.
Dökemem ki.
Dur şöyle yapalım.
dökersiniz.
Sen şöyle yap o zaman.
Yardım et Dila.
Hadi. Dök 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 dök. Dök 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 dök. Oo!
Harika.
Ay yere döküldü ama hepsini aldı.
Allah patlam.
Hak etti dış ses, hak etti.
<laughs>
Aç ağzını göster bana.
Nasıl patlıyor?
Aa, ben
Ya.
Aa, çok kötü.
Çok fena.
nasıl güzel Allah patlı.
Hala patlıyor çıtır çıtır çıtır.
Aa!
Arkadaşlar bu da çok fena arkadaşlar.
Aa, kuduz oldum galiba.
Ben zaten yapamazdım, iyi ki basmamışım ama şimdi basacağım da size. Söyle bakalım. Sen de hazırlan ama.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bakın hızlıca basmayın ha.
Aa,
Bu
Tamam tamam, iyi
patlıyorum.
sefer çok fena bir şey var.
dinleyeceğiz.
Ha ha.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu hazır slime için
Evet. Evet.
Ha.
dış sesin
Hayır.
Ay, nasıl bağırmıyor? Ben duymadım ki soruyu.
Hayır ya, hazır slime için Her şeyi yaparım
<laughs>
Dış sesin ayakkabısını koklarım.
galiba şu an. Evet. Hayır, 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 hayır.
Yaparsın, yaparsın, yapacaksın, yapacaksın, bastın, bastın.
Sen yap, sen yap. Hayır, hayır, sen. Tamam, vazgeçtim, vazgeç, vazgeçme hakkımı kullanmak istiyorum.
Bastığın için hayır, vazgeçme hakkın yok. Bastığın için yapmak zorundasın.
Dinleseydin, dinleseydin.
Ama bütün pis şeyleri bana yaptırıyorsun lütfen.
Buyur bakalım ayakkabım gelsin. <laughs>
Amanin, amanin.
Niye yapıyorsun? Biraz sen kokla, lütfen.
Aa, ben asla
Tamam, kokluyorum o zaman. Ne kazanıyordum? Hazır slime. Hazır slime alayım bari.
Kokla.
Iıı, al ya, al ya, al ya.
Aha. Aha.
Neyse ki kazandım. Harika mor bir slime kazandım. Ayakkabını bir daha koklamak istemiyorum lütfen.
Bir daha kokla.
Hayır, hayır,
Aha.
O zaman önceden basmayacaksın Dila.
bir daha yok. Evet ya, basmayacağım. Bu sefer full dinleyeceğim seni.
Şuna basma.
Tamam hadi geliyor. Hadi söyle.
Aha.
Hazırsanız geliyor.
Hazırız.
Gelsin.
Evet.
Bu duş jeli paketi için.
Evet.
Alın paketi, gösterin bir.
Evet. Paket burada.
Nerede paket?
Evet.
Ha.
Bakın bu duş jeli paketi için.
Uuu, güzel, hiç fena değil.
Evet.
Şöyle ortaya koyalım.
Bu güzel duş jeli paketi için cebimdeki
Evet. Evet. Evet.
Cebim.
tüm parayı veririm.
Bastım. Bastım. Ben bastım.
İyi ki basmadım bir tane.
Bastım da ses.
Allah aşkına.
Cebinde ne kadar vardı Mert?
Allah aşkına bakalım.
Cebinde ne kadar verdi Mert?
Bakalım ne kadar vermiş.
Ne kadar varmış?
Dur on.
on. Evet. yirmi.
yirmi otuz.
otuz lirası var.
otuz liraya değmezdi.
Peki benim ne kadarım var biliyor musunuz
İyi ki basmadım.
Dila çıkar parayı.
siz? Parayı çıkaramam
Çıkar.
Çıkar
Nasıl?
desem. Çünkü cebim evde olduğu için para
gelsin.
Nasıl?
taşımıyorum.
Dila.
Bir dakika, cebindeki para demedin mi?
Ya cebinde para taşı.
Evet.
Cebindeki... Cebimde para yok. O yüzden aldım.
Hayır ya.
Of ya.
Of.
Haksız mıyım? Doğru mu?
Haklısın, haklısın.
Bu ne ya?
İşte bu kadar. Arkadaşlar kaba kullanmak lazım. Sim paketi değil. Neydi bu? Duş jeli paketini kazandım. Kazandığım malzemeleri de kattım.
Aman çok güzelmiş.
Şimdi devam edebiliriz. Beleş oldu arkadaşlar. Bu çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu
Evet.
Gelsin.
bir tane daha slime jeli geliyor.
Gelsin.
Slime isterim, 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 isterim.
Aha.
Kesinlikle isterim.
Söylüyorum.
Söyle.
Söyle.
Bu slime jeli için beş tane.
Evet, evet.
Bakın beş tane.
Evet. Beş tane.
Doritos yerim.
<laughs> Aha.
Eliyle bile basmadı, gördün mü? Bununla basıyor.
Beş tane. Ben yemeli şeyleri çok güzel yapıyorum vallahi.
Ya ben de yememeleri yapamıyorum arkadaşlar ya.
Buyurun Doritos.
Beş tane değil mi?
Gelsin.
Ya of ya.
Bakalım ne gelecek Mert'e.
Aynı anda mı?
Yo fark etmez. Ne
Fark etmez.
Tamam hadi.
O
Hadi
gelecek bakalım.
zaman sırayla.
beş tane. Üç oldu. İki tane daha veriyorum sana.
Gelsin. Ben başlıyorum.
Hadi al iki tane daha.
Neli geldi Mert?
Neli?
Bakalım.
Acı mı?
Ya ne?
Yo değil. Bunları da al. Hadi hepsini hepsini aynı anda
Bakın.
Ye ye hepsini ye Mert.
al. Hepsini aynı anda alsın. Oo!
Oo!
Süper süper süper.
Oo!
Gerçekten slime jelini hak etti. Al peki, acı mı?
Oo! Go!
Acı yanıyor. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum. Söz verdiğimi yaparım.
Ben de yapacağım.
Hayır sen yapacaksın.
Aha.
Hayır hayır yok. Söyle size.
Arkadaşlar bu simple paketi için
Evet. Evet.
Aman.
Evet.
içime
Aman.
Evet.
Aman.
Ay, ay, çok fena.
Ay.
Evet. Evet dur.
içime
Evet.
Duymam lazım.
Devam edin.
Evet. İçine çok kötü bir şey mi?
arkadaşlar içime bir kalıp
Evet. Evet.
Aa bastırdım. Neye bastırdın? Duymadık ki.
Dila neye bastığını biliyor musun?
Ay bilmiyorum. Çok sıcak ellerimi tutuyordu. Ben de basabilmişken basayım dedim.
İçime bir kalıp buz dökerim.
Evet. Ya hayır.
Aba! Aba!
Buyurun.
Lütfen!
Kış vakti.
Lütfen yap.
İnşallah hasta olmaz.
Kış vakti. Hayır söz içime dökmek istemiyorum ya.
Bu ne ya? Ama iyi ki basmamışım.
Buraya mı?
Bu simple paket işi yapmak zorundasın Dila.
Ay.
Tamam döküyorum.
Dök bakalım.
İzleyin. Ah dökülmüyor.
Döksene.
Dur bir dakika dur bir dakika oynasın.
Dök şunu.
Bir dakika dökülmedi. Ay ay.
Amanın.
Oh, oh, oh.
Amanın. Ama.
Ah.
Slime'ın içine de gitti Dila bir tane.
Ama. Abla.
İçimdeki buzları çıkarıp arkadaşlar slime'a kattım.
<laughs>
Neyse kıvam verir diyorum. Devam etmek istiyorum.
Çok eğlenceliydi bu Dinliyoruz.
Arkadaşlar beni çok iyi dinleyin.
Dinliyoruz ses.
Bakın basacak bassın bakalım şimdi.
Evet.
Basmak isteyen var mı?
Bas bas.
Bas bas sen bas. Hayır bu sefer duymadan yapmam. Duymam lazım.
Arkadaşlar bu boya için
Şöyle bir
Allah.
bakın.
Boya mı?
Mor boya için.
Oo, mor boya hem de arkadaşlar.
Hayır ben basıyorum.
Benim basasım geldi bak şimdi. Dur. Evet.
Absürt bir şekilde
Abi Türk yapacaksın.
Absürt mü? Ne yapacağız?
dans ederim.
Allah.
Dans? Nasıl dans?
Dans.
Nasıl bir şey?
Bakın böyle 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 böyle.
Nasıl? Ay! <laughs> Sen bas.
Çok saçma bir şekilde.
Gel sen bas. Sen bassana.
Ay bas bas basarsın basarsın.
Ay! Ay basmak istemiyorum.
Bas lütfen bas.
Arkadaşlar
Basmayacağım. Basıyorum.
Allah aşkına bas.
basacak <laughs> dans edecek birisi yok mu?
Hayır ben bas. Basmam. Sen bas.
Yok.
Lütfen bas.
Bir şey söyleyeceğim.
Bakın bu mor boya için.
Bir şey söyleyeceğim. Mor boya için dans edemem. Kusura bakmayın arkadaşlar yani.
O halde tamam. Şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey var?
Basmadığınız için challenge yapıyorsunuz.
Evet. Tamam olur.
Tamam.
Taş,
Challenge kazanır.
Hadi.
kağıt, makas üç el.
Tamam. Taş kağıt makas.
Tamam.
Hazırız. Hadi bakalım.
Hazırız.
üç olan kazanır.
Tamam hadi.
Hadi.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ha ha.
Ya hayır ya hemen nasıl olabilir?
Ha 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 ha.
Hadi o zaman. Hadi.
bir sıfır.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Aha.
Hadi bakalım. Taş kağıt makas.
Kağıt, makas. Bir bir.
Kırdım bir bir. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ay, bir canım kaldı. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Çık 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 çık.
Allah'ım.
İki iki.
Arkadaşlar iki iki.
Çok heyecanlıyım şu an.
Ay.
Kazanan alır. Hadi bakalım.
Ölme.
Hadi.
Hadi.
Hadi bir iki üç. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, değiştirdi.
Ah.
Değiştirdi. Ben kazandım.
Hayır. Ah.
Ben kazandım. Mor boya kazandım.
Hayır.
Değiştirdi. Değiştirdi.
Hak eden mor boyayı benim çünkü. Bileğimin hakkıyla aldım boyamı döküyorum arkadaşlar.
Ben makas yapmışım.
Kesinlikle hak ettiğimi gördünüz.
Allah.
Evet ses.
Ne?
Arkadaşlar şimdi sırada hazır slime var.
Sendeyiz. Evet. Hazırsan gelsin.
Gelsin.
Evet.
Bakın bu hazır slime için
Evet.
Evet.
kendimi
Evet.
Evet.
kendimi
Aman evet.
Evet.
tek
Allah.
Tek ne?
kaş yaparım.
Allah.
Tek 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 tek.
Allah ben bas.
Ben yaparım.
Ama bir dakika.
Ben yaparım.
Bir dakika. Ben ben de yapardım bunu.
Ben yaparım. Ne oldu? Ee, ben bastım ama elimi tutarken şöyle
Tamam.
Ama bir dakika.
bastım gördünüz değil mi?
Alın kalemi.
Ver bakalım kalemi. Ver hadi yap bana tek kaş.
Tamam.
Ben göremiyorum artık.
Şimdi bir sana bir tek kaş yapayım.
Ha. <laughs> Ay. Dış ses çok fena yapmasın ama.
Hadi bakalım.
Ay hadi.
Bastım madem.
Yap. Yaptı mı? Ay, çok fazla yaptın.
Şöyle. Tamam.
Oldu mu?
Bir dakika göremiyorum.
Bakayım.
Oldu mu dış ses?
Biraz daha birleştir Dila.
Birleştir.
Birleştireyim. Ben nerede birleştireyim?
Hadi yeter ama. Tamam yeter.
Tamam yeter.
Bu ne yaptı ya?
McDonald's gibi oldum.
Bu ne yaptı şimdi?
Dur dur dur. Şuraya da bir şey yazacağım.
Ne? Hayır ya yazmak yok. Ben hazır slime'ı kazandım. Kazandım ve işte içine gidiyor arkadaşlar. Gerçekten harika bir slime'ım oluyor.
Tek kaş Dila ve Mert beni dinleyin.
Ya aşk olsun dış ses ya.
Tek kaş. Ha ha.
O ne öyle? Tamam söyle.
Bu boya için.
Boya iç. Aa boya iç. Buyurun. Buyurun basabilirsiniz.
Ben basarım.
Bas,
Bas.
Bas bas.
bas.
Abi ya.
Bas. Bas.
Bilmeden bas.
Hadi bastım ya.
Bas. Bravo.
Allah! Ne geliyor bakalım.
Ne oluyor? Ne geliyor?
Gelsin.
Arkadaşlar bu boya için aynı anda ağzıma ekşi mi ekşi yedi tane
Evet. Ver kurtuldum. Yedi tane.
Yedi tane ne arkadaşım? Ben üç tane.
ekşi yüz yerim. Alırım.
Oo, üç tane bile
Ben yerim ya. Ben
Buyurun.
alamam ben ya.
yerim.
Aldım, dur burada hazır, tamam.
Bu bir. Bu bir.
Hadi al. İkiyi al. Hemen al.
Ay eski.
Aldın mı? Üçü al. Hadi arkadaşlar.
Dört.
Hadi.
Al.
Dört. Sayıyoruz. Dört.
Biz de görelim Mert, attığını görelim, göremiyoruz.
Görelim. Attığını görelim. Al. Beş. Hadi al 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 al. Hadi.
Ama beş çok oldu.
Hadi al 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 al. Altı. Hak ediyor musun bakalım boyayı? Boyayı hak ediyor musun bakalım?
Ben yedi ben.
Altı yedi.
Al bakalım boyanı. Aa dur, sonuncusunu yedikten sonra.
Boyayı hak ediyor mu? Sonuncuyu alsın. Sonuncuyu alsın. Hadi. İğrenç, iğrenç. Aldı mı? <laughs> Ya yapma artık. Tamam, aldı mı? This is aldı mı?
Aldı.
Al bakalım boyayı o zaman. İğrençsin be. Sonucunda böyle garip bir şey oldu arkadaşlar. Evet, mor çok güzel ama bu şekilde. Seninki nasıl oldu?
Ya benimki bu ne o bu da evrim geçirmiş.
Küçük iğrenç evrim geçirmiş iki şey oldu.
Böyle bir şey.
Mutasyon geçirmiş gibi. O zaman şuraya koyduğumuz diyeceğiz ama siz bilirsiniz.
Al.
Benim slime'ımı, Mert'in slime'ımı. Sizleri çok seviyoruz. Dilerken beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.